Merhaba arkadaşlar, Emir'le Warband oynuyoruz. Warband'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde soylularla ilişkileri göz önünde bulunduracağız. Soylularla ilişki derken soyluların kardeşleriyle, kızlarıyla ilişkileri anlamı yani. Ya <laughs> birazcık böyle garip gelebilir ama bu oyunda bu ilişkiler çok önemli. Yani diyelim bir soylunun kızıyla, kardeşiyle evlendiniz. Bu sayede siz de soylu oluyorsunuz otomatik olarak. Şimdi arkadaşlar, kadınların gönlünü çelmenin birinci bir yolu var, iki yolu var. Size mektup atıyorlar. O mektupla gidiyorsunuz işte onun istediği yere. Ondan sonra oradan bir ilişki artıyor ve şiir okuyabiliyorsunuz. Tamam mı? Şiir okuduğunuz zaman 5 kadar ilişki geliyor. Ve bu ilişkiniz 20 olunca geleceğimiz hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru çıkıyor. Bu işte benimle evlenmek ister misiniz gibi sorular çıkıyor. Ondan sonra şeyinden, onun kardeşinden ya da babasından izin istiyorsunuz ve evleniyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, şiirleri nereden öğreniyoruz diyeceksiniz. Bir şehrin hanına gidiyoruz. Han. Orada şair ozan, işte ne bileyim, gezgin halk şairi falan, bunun gibi böyle kişiler çıkıyor. Onlardan şiir öğrenebiliyoruz. Ayrıca o kadınları nereden bulabiliriz diye sorarsanız onları da şölenlerde buluyoruz. Şölenleri nereden bulacağız diye sorarsanız da şölenleri de halk şairlerinden buluyoruz yine. Evet, bakalım burada var mı? Hayır. Arkadaşlar, bazen kavgacı sarhoş diye bir hanlarda bazen böyle kişiler oluyor. Bunlarla savaşacaksın, dövüşeceksin, o yani. Dövüşeceğiz. Arkadaşlar ben bu bölüme kadar boş durmadım. Zırhımı falan geliştirdim. Askerlerini falan geliştirdim. Bakın askerlere. Hepsi Nord savaşçısı. Daha çok fazla bir şey yapmadım ama kaçırmanızı istemedim yani. Şimdi hana gidiyoruz tekrar. Köle tüccarı. Evet, maalesef hala şair bulamadık daha. Verçek şehrine gidelim.
<coughs> Evet, bakıyorum ve burada, evet. Arkadaşlar burada bakın bana herhangi bir şiir öğretebilir misiniz var ve devam etmekte olan herhangi bir ziyafet biliyor musunuz var. Sarani Sultanlığı var. Arkadaşlar ben bu Sarani Sultanlığı'na sadece size göstermek için gideceğim ama normal olarak Sarani Sultanlığı'ndaki bir bayanla evlenmeyeceğim tabii ki. Ben Nord Krallığı'ndan biriyle evlenmeyi düşünüyorum. Çünkü Nordlar daha iyi bana göre. Şimdi bana herhangi bir şiir öğretebilir misiniz? Sana Herget ve Kara Destanı'nın bir kısmını öğretebilirim. Kan ve savaş dolu yiğitçe bir hikayedir. Kadın savaştı, kara aşığı olarak. Ya işte anlatıyor bir şeyler. <laughs> Boş verin siz onları. Şiir şiir işte. Kadınların bazıları seviyor, bazıları sevmiyor ama sevmeyince de böyle size eksi olarak gelmiyor. Bu hiçbir şey olarak geliyor ya da bir ilişki olarak geliyor. Ama eğer severse böyle 5-6 ilişkiye bedel oluyor, işe yarıyor. Şiir öğrenmek için 300 dinar vermek gerekiyor ve her şiiri sadece bir kere okuyabiliyorsunuz bayağı. Bakalım başka şiir biliyor muymuş? <coughs> Ben şimdi Sarandit'teki Şari şehrine sadece size göstermek, nasıl yapıldığını göstermek için gideceğim. Bu şehirde öğrendikten sonra gidiyorum artık. Evet. Şimdi Şari şehri burada. Buna buraya gidiyoruz. Kaleye yürüyoruz. Bakın burada zaten diyor magazinde ziyafet veriyor. Ziyafet, şölen aynı şey. Tamam. Şimdi arkadaşlar bazı ziyafetlere katılmıyoruz. Çünkü biz soylu değiliz. Ama eğer turnuvayı kazanırsak gidebiliyoruz buraya. Bakalım turnuva yok mu? Evet. Çok güzel. Bitti. Şölen bitti. Çok güzel. Başka bir şölen bulmamız gerekiyor. Uf, bak kötü oldu bu ya. Evet. Saz şairi. Şu anda mı? Hayır. Of. Arkadaşlar ben bir şölen bulduğum zaman geri döneceğim. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Jelkala Kalesi, Jelkala köyü şehrinde bir tane ziyafet buldum. Evet. Burada. Kaleye gideceğim. Evet. Önce turnuvaya girelim. Şu turnuvayı yendikten sonra kaleye girebileceğim. Ve size göstereceğim nasıl bir bayanla kur yapılır. Ve of.
Arkadaşlar her <clears throat> şölene katılamıyoruz. Kendi kafamıza estiği gibi katılamıyoruz arkadaşlar. Sadece eğer bir asilsek, bir tanınan biriysek girebiliyoruz ya da oradaki şeyi, turnuvayı kazanmamız gerekiyor. <clears throat> Evet. Az kaldı. <clears throat> Evet. <clears throat> Gerçekten bitmesine az kaldı. Hayatta kalırsam fena olmaz yani. Gel. Oo. Kendim o adama headshot yaptım. İşte bu kadar. Bu da son iki savaş. Gel bakalım. Come on. Your head is down. Ve son savaş, final.
Evet. Turnuvanın galibi biziz. Bir sürü de para kazandık. Artık şölene davetliyiz. Bakın arkadaşlar, şölende bir sürü bayan oluyor. Bir sürü de kont oluyor. Gördüğünüz gibi. İşte bakın burada bayanlar. Bakın mesela. Evet. Burada hanımefendi itiraf etmek gerekirse sizin en büyük hayranınızım diyerek onunla da irtibata geçebiliyoruz ama bu biraz geri tepti. Olmadı. Başka mesela bu var. Evet. Bu şekilde işte arkadaşlar. Ondan sonra bunlar size mektup göndereceklerdir. İşte bu şehirdeyim, benimle lütfen buluş diyeceklerdir. Siz de buluşunca ilişkiniz artacaktır. Şiir okuyabileceksiniz onlara. Ama böyleyken, böyle bir sürü kişi varken hiçbir şey yapamayız. Evet. Kadın soylularla ilişkiler bu kadar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir diye 6. bölüme kadar esen kalın.